Arkadaşlar bu videoda biraz öğrendiklerimiz üzerinden biraz da yeni göreceğimiz bazı ufak özelliklerle ve komutlarla modelleme yapmaya başlayalım istiyorum. Tab penceresinde çalışmaya başlayalım. Tab penceresine iki kere tıklayıp büyütüyorum. Mouse'un sağ tuşuyla pen yapabiliyordum sağ sol. Line çizerek başlamak istiyorum ve ölçülü gitmek istiyorum. Proje birimimiz milimetre. Gördüğünüz gibi şurada M M'yi yani milimetreyi görüyoruz. Başladığım noktadan yukarıya doğru klavyede beş bin beş yüz yazacak şekilde yukarıda komut satırında yazdığım rakam sayıyı görebilirsiniz, beş bin beş yüz. Şunu yolluyorum. Bakın şu an serbest geziyor. Shift'e bastım. Mouse'a bastım, durdu. Evet. Şimdi diğer tarafa iki bin sekiz yüz gitmek istiyorum. iki bin sekiz yüz yazdım. Şu an sadece iki bin sekiz yüz. Mouse'u uzaklaştırsam da yakınlaştırsam da iki bin sekiz yüz dolaşıyor. Shift'le kilitledim. Mouse'la bastım. Tekrar aşağıya gideceğim şimdi. Bu sefer beş bin beş yüz değil. Aşağıya dört bin sekiz yüz gitmek istiyorum. dört bin, dört bin sekiz yüz kilitledim. Bastım. Sol tarafa doğru bir metre gideceğim. bir metre beş santim gideyim. yüz beş santim. Yani bin elli milimetre. Kilitledim, bastım. Şu an şu aradaki mesafeye girip aynı hizada bitirebilirim ama hızlıca join komutunu görmek için şöyle serbest bırakacağım. Çizgiyi bu şekilde sonlandırdım. Şimdi başka bir line'da buradan şuraya doğru çizelim. Şu an burada bakın iki tane farklı line var. Bu iki tane line'ı birleştirmek istiyorum. Öncelikle fillet yapalım. Fillet. Radyusumuz yirmi değil sıfır olsun. Yani iki çizgi birbirine dik birleşsin. Gördüğünüz gibi fillet'la bunu birleştirdim. Bu köşeyi sıfır radyüslü birleştirdim. Önceden fillet'ı görmüştük. Polyline'ı üzerinden tekrar bir hatırlatma yapıyorum. Bakın şöyle iki tane polyline olsun. Bunları fillet yapmak istiyorum. Radyusları mesela beş yüz olsun. Bastığım zaman beş yüz radyuslu bir birleşim yapacaktı. Biz radyusu sıfır seçtiğimiz için şu an burada dik bir kesişim yarattı. Şimdi bu iki çizgiyi birleştirip tek bir çizgi haline getirmek istiyorum. Bunun için komutumuz join. Klavyeden C, J tuşuna basarak ulaşabilirim.
Join'e bastım. Birleştirmek istediğim iki çizgiyi seçtim. Bana otomatikman join dedi. Join dedi ve şu an elimde tek bir polyline var. Bu polyline'a aynı AutoCAD'deki gibi offset atmak istiyorum. Yani bu offset benim duvar kalınlığım olacak. Duvar kalınlığını on beş santim vereceğim. Yani yüz elli milim. Bu durumda offset'in O'sunu girdiğim zaman çıkan menü bana yine offset'i sunacak. Seçtim. Offset mesafemi buradan girmek istiyorum. yüz elli. İçeriye mi dışarıya mı? İçeriye girmek istiyorum. Mouse'la tıkladım ve içeriye yüz elli birimlik bir offset aldım. Tab penceresinde şu an yavaş yavaş bir kat planı oluşturuyoruz. Bakın şu köşeye bir kolon koymak istiyorum. Ya da perde koymak istiyorum. Perdeyi direkt rectangular'la oluşturalım. R E'ye bastığım zaman klavyeden rectangular olarak komut satırında göründü. Enter'lıyorum. Bu köşeden çıktım. Bu sağ tarafa doğru gidersem x ekseninde artıdır. Sol tarafa gideceğim için eksi iki yüz elli milim yazıyorum. Yani yirmi beş santim. Artı diyorum. İkinci uzunluğumu da eksi bin beş yüz yani bir buçuk metrelik bir, e, perde olsun istiyorum. Yazıyorum, Enter'a basıyorum. Perdeyi oluşturdum. Şu an rectangle'ın içinde şöyle bir çizgi parçası var. Bu çizgi parçasını silip atmak istiyorum buradan. Aynı AutoCAD'deki gibi T R tuşlarına basıyorum ve trim olarak bana tamamlıyor. Trim'i seçtiğim zaman trim yapılacak alan birinci olarak seçip Enter'a basıyorum. İçinde neyi silmek istiyorsam o line'a dokunuyorum. Burayı silmek istiyorum. Enter'a basarak komutu tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi içi trimlendi ve temizlendi. Şu an bu trim işleminden sonra içerideki line kopuk bir line. Kapalı bir line değil. Dışarıdaki ise kapalı bir line. Dışarıdaki ile içeridekinin ilişkili olmasını istiyorum. Dolayısıyla dışarıdaki line'ı da trim yapacağım. Trim'e basıyorum. Trim yapılacak alan. Enter'a basıyorum. Trim olarak atmak istediğimiz curve. Tekrar Enter'a basıyorum. İşlem tamam. Bakın line'ı şu ve şu kafada ilk değdiği yerlerden kesti. Hemen bu iki line'ı birbiriyle ilişkili hale getireceğim. Polyline çiziyorum P O. Buraya bağlıyorum. Polyline çiziyorum P O. Buraya bağlıyorum. Ve join komutuyla hepsini birbirine bağlayacağım şimdi. Evet. Şöyle kapalı bir line bunu oluşturduk. Şimdi patch komutuyla klavyeden patch yazıyoruz. Aradaki boşluğa basarak bu iki çizginin arasını yüzey olarak doldurmasını istiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi burayı yüzey olarak oluşturdum. Aynı işlemi şöyle de yapabilirdim.
Böyle daha temiz bir yüzey oluşturdu. Daha az bileşen var. Bunu tercih edelim. Space'le kaldığım komuta basıp devam ediyorum. Burayı da yüzey oluşturdum. Şimdi perdemizi ve duvarlarımızı yükseltelim. Extrude Surface seçeneğine basıyoruz. Surface'i seçiyorum. Yükselt diyorum. Bakın şurada seçeneklerin içinde Solid kısmındaki No'yu Yes olarak çeviriyorum. Bu ne olacak? Bana üst tarafını da kapalı halde verecek. iki bin sekiz yüz değeriyle kat yüksekliğimizi girelim. Gördüğünüz gibi yukarı tarafı da ağzı da kapalı bir şekilde geldi. Bunu yapmasaydım nasıl olurdu? Hemen şurada izah edeyim. Extrude, Surface, perdemi seçtim. Enter'a bastım. Solid No'da kalsaydı bakın şöyle ağzı açık olacaktı ve ben bunun ağzını kapatmak için tekrar buradan çaba sarf edecektim. Evet, duvarlarımız ve perdelerimiz yükseldi. Şimdi buraya bir döşeme atalım istiyorum. Şimdi döşeme için hemen bir polyline çizeyim. Bakın zemin katta arıyoruz bunu. Göremiyoruz. Aslında nesnemiz üç boyutlu ve tab penceresinden baktığımız için üç boyutta kendine en yakın olan yeri, yani en tepeyi seçti. Bunu biz move'la elimizle hemen nesnenin en altına taşıyalım. Şimdi buna bir surface verelim. Ve bu surface'i aşağıya doğru extrude edelim. Extrude surface komutu. Extrude edilecek surface'i seçin diyor. Aşağıya doğru çekmek istiyorum. Döşememin kalınlığı yüz elli olsun. Ok yönünde yüz elli birim gidiyor. Evet. Aşağıda döşememizi de kapattık.